Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler hepinize. Bugün çantamızın arka yüzünü öreceğiz ve bir sonraki aşamada da sapını örerek çantamızı tamamlayacağız. Ee, arzu edenler için astar da uygulayabilir. Ee, on üç tane motif oluşturduk. beş tane elimde var. Çantamızın ön yüzü bu şekilde olacak. Ben bu motifleri birleştirdim. Büyük bir kalp şekli oluşmuş oldu. iki, beş, altı, yedi, sekiz tane motifimiz var. Bu çantamızın ön yüzü. Burayı çeviriyoruz. Arka yüzü için beş tane daha motif oluşturdum. Orta motifimiz. Bunlar buradan sap yapacağız. Üst motifler. Bunlar da alttaki kalan motiflerimiz. Ve birleştirmeleri bu şekilde yapacağız. Şimdi size kısaca birleştirmenin mantığını anlatacağım. Hiç ip kesmeden nasıl birleştireceğimizi söyleyeceğim. İlk başta bu motifimizin kenarını krem rengi ipimizle öreceğiz. Sık iğne olarak yapıyorum ben biliyorsunuz birleştirmeleri. Bunu yaptıktan sonra bunun kenarlarını çevirdikten sonra ipimizi hiç kesmiyoruz. Başlangıç noktamız burası. Buradan başlayacağız. Dört kenarı sık iğne geçeceğiz. Sonra bu motife geçeceğiz. Bu motifin bu kenarını ve bu kenarını ayrı olarak öreceğiz. Birleştirme yok çünkü burası çantanın bahsettiğim gibi sap kısmı olacak. Sonra bu kenarı örerken bu motifin bu kenarını sık iğne ile geçerken buraya birleştirme yapacağız. Aynı şekilde burayı örerken buraya birleştirme yapacağız. Burayı birleştirme yapacağız. Birleştirme, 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 birleştirme. Burayı sadece sık iğne olarak geçeceğiz. Sık iğne olarak geçeceğiz. Çünkü yine çantanın öbür sapını buraya çalışacağız. Birleştiremeyiz. Sadece kenarlarını sık iğne geçeceğiz. Ve bu noktaya geri geldik. Bu motifin dört tarafını sık iğne yaptığımız için birleştirme yapmamıştık. Şimdi buraları birleştireceğiz. Burayı, bu motifin kenarını sık iğne geçerken bu motifle birleştirmesini yapacağız. Bir kenarı, iki kenarı, üç kenarı, dört kenarı ve burada bitireceğiz. İpi istersek keseriz, istersek kesmeyip devam edebiliriz. Çünkü sapını da yine bu renkten çalışacağız. Burada buraya kadar örelim ve tekrar görüşelim.
Evet. Ortadaki motifimizi ördük. Bitirdikten sonra ben sağ elle ördüğüm için sola doğru ilerledim. Buradaki motifin kenarlarını ördüm. Çantanın sap kısmına denk geleceği için sadece sık iğneyle örerek geçtim kenarlarını. Sonra içeri doğru kıvırdığımız bu motifin bu tarafına denk gelen kenarını sık iğne ile örerek aynı zamanda birleştirerek devam ediyorum. Burayı da bitirelim. Evet, şimdi neredeyiz bir bakalım. Orta motifi kenarlarını çevirdikten sonra bu tarafa geçtim. Burayı ve burayı ördüm. Çantanın sap kısmına gelecek yerleri birleştirme yok. Bu kenara ördüm birleştirerek. Şimdi ya bu kenara ilerlerim, burada keserim ya da bunu sökelim bir kısmını. Evet, dönmeyi kes, söktüm. Ya da Bu motifimin bu kenarını hem örerim hem birleştirmesini yaparım. Sonra burayı, sonra burayı örerek bu tarafı birleştiririm. Sonra buraya geçerim. Buradaki motifimin kenarını örerim, birleştiririm. Sonra bu kenarımı örerim, birleştiririm. Sonra bu kenarı örerken burayı birleştiririm. Sonra son motifimi de eklerim. Burayı birleştirdikten sonra örerken, sık iğneyle örerken birleştirdikten sonra bu kısmı ve bu kısmı sadece sık iğneyle geçerim. En son ne kaldı? Bu kare ortadaki motifimin çevresi kaldı. Burayı sık iğne ile geçerken burayla birleştiririm. Burayı örerken burayla birleştiririm. Burayı örerken burayla birleştiririm ve burayı da örerken burayla birleştirir ve burada örgümü bitiririm. İpimi de keserim. İstersem keserim. İstemezsem ipimi yürütürüm ve sapını çalışmaya başlarım. İsteğimize bağlı, istersek kesebiliriz burada. Ve böylece bütün bu arka yüzü ipi hiç kesmeden dolana dolana örerek bitirmiş oluyoruz. Şimdi bunu yapalım. Tekrar görüşelim. Evet, çantamız yavaş yavaş oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu motif oluşturduktan sonra bu kenarları geçtim sık iğne ile. Burayla birleştirdim, burayla birleştirdim, burayla birleştirdim. Devam ediyorum. Burayla birleştireceğim, burayla birleştireceğim. Burasını, burasını, burasını birleştireceğim. Buraları sık iğne geçeceğim. En sonunda bu kare motifin çevresini birleştireceğim ve arka yüzümüz de bitmiş olacak. Evet, devam edelim. Evet, buraya kadar ördük arkadaşlar. Ee, şimdi bu kısmı normal sık iğne olarak geçeceğim. Sonra buraya gelince yine birleştireceğim. En son motifimin kenarları kaldı. Birinci kenarı bu, ikinci kenarı bu, üçüncü kenarı bu, dördüncü kenarı bu. Buraları öreceğim. Sık iğne ile örerek birleştireceğim ve burada işlemimi bitireceğim.
Evet. Arka yüzümüz de tamamlandı. Burası arka yüzü çantamızın, burası ön yüzü, burası ağız kısmı, içi. Şimdi bu kısımlara sap yapacağız. Ben krem rengi iple sap yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki aşamamız bu kısımları örerek sap çalışması olacak. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.